Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du feya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacan liteskunu ileyha ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeh. İnne fî zâlike leâyâtin likavmin yetefekkerûn. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kendileriyle huzur bulasınız diye sizin için türünüzden eşler yaratması ve aranızda sevgi ve merhamet var etmesi Allah'ın varlığının ve kudretinin delillerindendir. Aziz müminler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda haccında hepiniz Adem'in çocuklarısınız buyurarak bize köklü bir aileye mensup olduğumuzu hatırlattı. Her birimiz insanlık ailesinin birer halkasıyız. Bizler bir ailede hayat bulduk. Gelecek nesiller de yeni ailelerde var olacaklar. Bu değişmez düzenin sahibi alemlerin Rabbidir ve o yüce kitabımızda insanlığa bizlere örnek aileler takdim etmiştir.
Adem Aleyhisselam ile eşi Havva validemizin türlü meşakkatle dolu hayat yolculuğunu birlikte adımladıklarını anlatmıştır. Peygamberlerin atası İbrahim Aleyhisselam'ın sadakat ve teslimiyet misali eşi ve çocuklarını tanıtmıştır. Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin tertemiz ailesinden övgüyle söz etmiştir. Aziz kardeşlerim, aile toplumun en küçük fakat en önemli birimidir. Ülfet, muhabbet, saygı, paylaşma ve fedakarlık ortamıdır. Aile hayatın bütün aşamalarına etki eden bir başlangıç noktasıdır. İşte bu yüzden bizler aile yuvamıza dua ile adım atarız. Allah'ım bu nikahı bereketli ve mübarek eyle. Bu çifti ülfet, muhabbet ve bağlılık duygularıyla kaynaştır. Aralarına nefret, fitne ve ayrılığın girmesine izin verme diye yakarışta bulunuruz. Bu birlikteliğin samimiyet, sevgi ve sadakat temeline oturmasını, hayır, bereket ve güzelliklerle örülmesini Rabbimizden dileriz. Böylesi güzel temennilerle çıkılan bu yolculuk aynı zamanda her birimiz için bir imtihan vesilesidir. Çünkü Yüce Rabbimiz insanı başıboş bırakmamıştır. Onu kendisine, ailesine, çevresine ve her şeyden öte Yüce Yaradanına karşı sorumlu bir varlık kılmıştır. Dolayısıyla ailede hak ve sorumluluklara riayet edilmelidir. Kıymetli kardeşlerim, aile kurmak kadar aile olmak da önemlidir. Aile olmak sadece aynı çatı altında barınmak, aynı sofraya oturmak değildir. Aile olmak her şeyden önce gönülleri birbirine bağlı eşler olmaktır. Sevgi, şefkat ve merhametle bir bütünü tamamlamaktır. Aile olmak, zihinler ve gönüller arasına örülen duvarları muhabbet, saygı, sevgi ve sadakatle kaldırmaktır. Aile olmak, her türlü olumsuzluğa karşı kalkan olmaktır. Mutluluk ve huzurumuzu birlikte korumaktır. Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun ayeti gereğince yüce değerlerle donanmaktır. Eş ve çocuklarımızı kötülüklerden alıkoyup hayra, ahlaka, faydalı bir insan olmaya teşvik etmektir. Değerli kardeşlerim, Aile huzur ve saadet ortamıdır. Hayatın hengamesi içerisinde bunalan aile fertleri bu ortamda teskin olur. Fedakarlık, vefakarlık, anlayış ve ilginin hakim olduğu aile sığınılacak bir liman olur. Bu değerlerden yoksun ve mahrum bırakılmış bir aile ise fertleri için ağır bir yükten ibarettir. Tam da bu noktada üzülerek belirtmek gerekir ki, aynı evde yaşayan fakat aynı duyguları paylaşamayanlardan oluşan nice aileler vardır. Pek çok aile önemi ve değeri kavranamadığı için sorumsuzca heba edilmektedir. Bir ömrü paylaşmak, cana can olmak vaadiyle kurulan yuvaların sevgisizlik, sadakatsizlik, merhametsizlik ve basit nedenlerden dolayı yıkılması her birimizi derinden yaralamaktadır. Yıkılan yuvaların altında ise genellikle göz aydınlığımız ve yarınlarımız olan çocuklar kalmaktadır. Daha hayat yolculuğunun başında nice masum yürek hayatın ağır yükü altında savrulmaktadır. Hutbemizi şu dua ayetiyle bitirelim. Rabbimiz eşlerimizi ve çocuklarımızı bize göz aydınlığı kıl ve bizi Allah'a karşı gelmekten sakınanlara önder eyle. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu teâlâ ve tebâreke fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitu leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim.
Allah'ım, bu mübarek cuma günü hürmetine bizi sevdiğin kullar arasına kat. Bizi çok sabreden, çok şükreden kullarından eyle. Ömrümüz sevdiğin, razı olacağın işlerle geçsin. Sıhhat ve afiyette daim eyle. Sevdiklerimizi bize bağışla. Allah'ım, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Toplumumuzu kötülüklerden, felaketlerden, bulaşıcı hastalıklardan muhafaza eyle.
Bizlere dünyada ve ahirette iyilik, güzellik ve nimetler ihsan eyle. Bizi, annemizi, babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen duaları işitir ve kabul edersin. Amin.